Yo soy ratón de tu ratonera, trampa que no mata.
Benim demek istediğimi anladınız değil mi? Kızlar yüzüyor, yatıyor, kalkıp yüzüyor. Bak Tefik.
Biz söyledik abi, yardım edelim mi dediler. Biz de dedik ki öğleden sonra yaparsın.
Palmiye toplasınlar kardeşim. Palmiye toplasınlar, denizde yüzüyorlar kızlar, baksana.
Üstüne.
Bak, denizde yüzüyorlar.
Sen bütün gün dolanıyorsun etrafta. Ondan sonra hadi gel.
Sabahın kaçında kalktık biz? 5'te kalkmadık mı Tefik?
Evet.
Biz 5'te kalkmadık mı?
Ne yaptın 5'te kalktığında?
Sabah 5'te kalkmadık mı?
Ne yaptın 5'te kalktığında?
Kafesi yaptık, denize atmadık mı kafesi?
İyi.
Ne işler var bunlar yüzüyor? Yaprak toplasınlar biraz palmiye.
Ha, bırak.
Onlarla ne olur mu? Bu kızlarla hiçbir şey olmaz ya. Harbiden olmaz. Yüzüyorlar bak, denizde yüzüyorlar. Biz burada iş yapalım, bunlar denizde yüzsünler. Gökhan görüyorsun değil mi? Palmiye toplar insan ya. Biraz palmiye toplar da bari şu yeni yapılan şeye palmiye ağacı şey yaparlar. Bunlar yaptığı belli değil ya. Badem yemek isteyen var mı? İstiyor musun? Al al Tefik al.
Gel de yardım et.